Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugün ceviz ağaçlarımıza tavan boyası ve bordo bulamacı uygulaması yapacağız. Kıştan, dondan etkilenmemesi için faydası oluyor diye söyleyen arkadaşlarımız vardı. Tavsiyelere uyup biz de bu yıl böyle deneyeceğiz. Evet, karışımımızı hazırladık. Şimdi ağaçlarımıza sürmeye başlayacağız artık. Ağaçlarımız tamamen yaprağını döktü. Şöyle görüldüğü gibi. Hadi başlayalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç ağaçta deneme yaptım. Videonun çok sıkıcı olmaması için burada keseceğim. Şöyle göstereyim. Herkese kolay gelsin.